Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, bugün sizlerle Diyanet İşleri Başkanlığımızın hazırlamış olduğu Din Görevlisi ile 365 Gün isimli kitabımızın aile ile ilgili bölümünün birincisini işleyeceğiz inşallah. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Rum suresinin 21. ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor. Estaizu billah. وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ. Sadakallahul azim. Kendileriyle huzur bulasınız diye sizin için türünüzden eşler yaratması ve aranızda bir sevgi ve merhamet var etmesi de onun varlığının ve kudretinin delillerindendir. Şüphesiz bunda düşünen bir toplum için elbette ibretler vardır buyruluyor. Bu konuda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den nakledilen bir hadisi şerifi sizlerle paylaşmak istiyorum. An Cabir ibn Abdillah ennen nebiyye hataben nâse fegâle fettekullâhe fin nisâi fe innekum ehaztumûhunne bi emânillâhi vestahlaltum furucehunne bi kelimetillah. Sadaka Resulullah. Cabir bin Abdullah'tan nakledildiğine göre Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir konuşmasında insanlara şöyle seslenmişti. Kadınlar konusunda Allah'tan sakının. Ona hesap vereceğinizi unutmayın. Çünkü siz kadınları Allah'ın emaneti olarak aldınız ve Allah'ın adıyla nikah kıyarak onları kendinize helal kıldınız.
Değerli kardeşlerim, evlenmenin dini hükmüyle ilgili olarak Diyanet İşleri Başkanlığımızın bizlere arz etmiş olduğu fetvayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Kur'an-ı Kerim'de bir ayeti kerimede sizden bekar olanları kölelerinizden ve cariyelerinizden durumu uygun olanları evlendirin buyurulmaktadır. Yine bu konuda Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz birçok hadisi şeriflerinde Müslümanları evlenmeye teşvik ederek evlenin, çoğalın. Çünkü ben kıyamet gününde diğer ümmetlere karşı sizin çokluğunuzla iftihar edeceğim. Ey gençler! Sizden evlenmeye güç yetirenler evlensin. Nikah benim sünnetimdir. Benim sünnetimi uygulamayan benden değildir. Evleniniz. Çünkü ben diğer ümmetlere karşı sizin çokluğunuzla iftihar ederim buyurmaktadır. Nikah bir yönüyle medeni bir sözleşme, bir yönüyle de ibadet sayılmaktadır. Bir kimsenin cinsel isteklerinin baskın olması nedeniyle günaha girme ihtimali yüksek ise o kimsenin evlenmesi vaciptir. Günaha girmesi söz konusu olmayan kimselerin maddi durumu müsait olduğu takdirde evlenmesi sünnettir. Yaşlılık veya cinsel kusur nedeniyle evlendiği eşinin hakkına riayet edemeyecek durumda olanların evlenmesi mübah ise de evlenmemeleri daha iyi olacağı bazı fakihlerce bize dile getirilmiştir. Bir kimsenin evleneceği kadına zulmetmesinden korkması halinde evlenmesi ise mekruhtur. Değerli kardeşlerim, bu konuyla ilgili olarak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bizlere öğrettiği bir duayı da sizlere okumak istiyorum.
Ey Rabbimiz ve ey her şeyin Rabbi, beni ve ailemi dünya ve ahirette her an sana ihlasla bağlı kıl. Ey yücelik ve ikram sahibi! Değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz hepimize ailemiz içerisinde birlik, beraberlik, dirlik, düzenlik içerisinde yaşamayı nasip eylesin. Allah Celle Celaluhu evlenmelerimiz vesilesiyle elde edeceğimiz bütün nimetleri elde edebilmeyi de hepimize nasip eylesin. Allah Celle Celaluhu hepinizden razı olsun.